Arkadaşlar merhaba. Bugün size Kalemler Köyü'nden sesleniyorum. Burası bulunduğumuz yer Kalemler Köyü'ndeki meşhur tekke bölgesi. Yani ne demek bu? Burada bin sekiz yüz yıllardan bin dokuz yüzlere kadar hizmet vermiş, bölgede tanınan, bilinen bir tekkenin, bir zaviyenin varlığını bize gösteriyor. Ancak her zaman ifade ettiğim gibi köylerde meydana gelen veba, taun hastalığından sonra köyler yer değiştirmiş. Kalemler Köyü de bu vesileyle daha aşağıya doğru bir kayma göstermiş. Daha önce size e, paylaşmıştım. E, Kalemler Köyü'nde bir müderris, bir şeyh, e, Ahmet Efendi'den bahsetmiştim. E, ve onun mezarın, mezar taşlarından e, bahsetmiştim sizlere. Şimdi onun bulunmuş olduğu tekkenin e, enkazının olduğu yerdeyiz. Köşe taşları e, mevcut. Ancak e, yine hor ve zalim eller tarafından kazılmış. Ve bu kazıcılara defalarca biz söylüyoruz, tekrar söylüyorum. Müslümanların bulunduğu mezarlarda, türbelerde ve tekkelerde altın, gümüş, para vesaire bulunmaz. Onun için Müslüman e, mezarlarını, Müslüman tekkelerini lütfen kazmayın. Siz kazdıkça tarih kayboluyor. Bu tekke daha önceden duvarlarıyla beraber müştemilatları belliydi ve etrafında da mezarlar, mezar taşları vardı. Ama sizin elleriniz buraya girdikten sonra buradaki, burada sadece bir enkaz kaldı. Onun için Müslüman mezarlığında para olmaz, altın olmaz, bir kefenle gömülürler. Bu tekkemiz uzun yıllar hizmet vermiş, bölgenin ilim, irfan yuvası olmuş. Özellikle Kalemler Köyü'nden yetişmiş müderrisler, Isparta'daki e, üniversite, eski üniversite diye bugünkü anlamda üniversite ama eski anlamda e, medreselerde hocalık yapmış büyük insanlar bu köyden yetişmiş. Kalemler ismi de buradaki yetişen bu büyük zatların yüzü suyu hürmetine, onlara kalem ehli oldukları için kalemler, kalem ehillerinin olduğu yer anlamında bu isim kullanılmış. Kalemler köyümüzde daha önceki mezar taşında da anlattım. Diğer mezar taşlarını da buldukça, tespit ettikçe sizlerle paylaşacağım. Manavgat'ın en önemli köylerinden, ilim ve irfan yuvası köylerinden, kalemlerden, kalemlerdeki bulunan eski tekkeden size bugün hitap ettim. Hepinize teşekkür ederim.